Kanal en sevdiğim. Eşi de hemen alırım. Pardon, Ayşe miydi?
Şimdi nerfler ne? Ben bilmiyorum. Neler nerflendi?
Pulse nerflendi aslında sadece.
Bir de shotgun galiba.
Shotgunlar da %25-30 arası. Bir de shotgun'a geçiş süresi bir saniye arttırıldı.
Tamam, güzel.
Çünkü şöyle bir şey varmış, ben onu da bilmiyordum. Pulse'un o heartbeat sensöründeyken direkt 1'e basarsanız galiba direkt silaha geçiyordu. Böyle yani yarım saniye bile değil. Çat diye geçiyordu. Onu arttırmışlar galiba.
O tamam. Bir pulse alır yine denerim.
Abi benim yazdığımı gördün mü?
Bunu
Bayanlar almayın demişsin. Olur olur demişsin. Bence gelmeyen modların yetkilerini al. Oo, o daha güzel, evet. Hiç gelmeyen modlar var. Hiç gelmeyen modlar var.
Yok. Yoklama al, yoklama. Hemen yoklama.
Mesela bir tanesi Burçak.
Şu an ortak yayındasınız ama zaten.
Kimli?
Tuna'yla.
Ha, Tuna yayındaysa gelmez. Ben Tuna'nın yayında olduğunu bilmiyordum.
Tuna, Easter Games.
kontrol odasında ya.
Gerçi Tuna bir ay yayın yapmadı. Burçak'ı yine yayında zor gördük. O yüzden.
Aa.
Bir de şimdi modluğunu alsam küser. Küser o. Bilirim. Allah. Çekilin.
Abi benim drone geri gidiyor.
Çekilin.
What the fuck? Niye?
Bazı haritada bazı noktalar var abi. Orada öyle bir bug var. Hatta bir tanesini bir sonraki şeyde açayım o haritayı.
Allah Allah.
Sniper oldun mu sen?
Evet.
Oo tamam, en güzeli. En güzel combo.
Çık çatıyı. Ayşe yok ama.
Hop.
Gel çatıdan alırsın sen şimdi o canlıları.
Çıktım.
Hatta oraya çıkarsın o küçük yere.
Yukarı mı çıkayım? Tamam. Ama yukarı çıkınca şey oluyor ya. Altı görüyorum da karşı görmüyorum.
Ben kırayım mı karşıyı?
Tamam, olur.
Bir tane daha kırayım mı?
Küçük odada mıydı ne?
Nereden kırayım?
Şurayı tercih ederim.
Neresi? Orası.
Birisi küçük ara odada.
Hadi bakalım. Bu arada Kartakur da bize düşmüş. Ben bizim takıma gelmeye çalışırken.
Biri yaralı, doktor yaralı.
Aa canım.
Ha, kalkar o zaman.
Ya şey injured değil de canı gitti.
Ben karşıya koşacağım o zaman. Çanta da bende zaten. Patlatabiliyor musun boşluk?
Gelin burayı açtım ben. Tabii.
Aç aç. Ama jammer mı var? Aç bakayım. Aa, vallahi açtı çocuk.
Çocuk mu?
Aa, what? Tek yedim.
Yersin.
Doktorun canı çok az.
Abi.
Abi geri geldi ya sis. Allah kahretsin.
Allah kahretmesin.
Bir de flash geldi.
Onu ben atmıştım. Dur. Lan yine çarptı.
Abi yine flash geldi. Bir flash daha geliyor.
Vur. Helal be. Vur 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 vur. Abi sakin sakin tara Okan. Sakin. Heh.
Ne oluyor be?
Doktor öldü. Bir tanesi B'de. Zaten iki kişi mi? Üç kişi. B'de biri yaralı.
Aa, burada biri var.
Oo, nice bomba.
İçeri giriyorum. İçeri girdim. Solda adam yok. Sağ tarafta bombanın şeyinde adam yok.
Hadi kur. Kur.
Enemy detected outside. Biri dışarıda.
Çok yaşayacağım.
Çok yaşa.
Bir daha çok yaşayacağım.
Hep beraber.
Ne haber?
Gelen giden yok abi çantaya.
Diğeri şeydeydi galiba. O senin yanında. Aa, önünde. Ana koridorda.
Bizden biri alır onu ya. 3'e 1'iz ya.
Aynen aynen. Aa. Kartakur vurdu 3 kere.
Ne oldu?
Adam ölmüyor.
Öldü galiba sonunda.
Aynen. <laughs> Kartakur Deagle'la 3 kere vurdu abi.
Koroik.
Ölmedi adam.
Koroik hoş geldin.
Vay be. Güzel.
Mete abiden gelenler ya da bir kişi mi geldi? Kaç kişi geldi bilmiyorum. Hoş geldiniz. Mete abi yayın açınca gideceğim demiş. Biri gelip nasıl açınca <laughs> gideceğim oluyor. Güzel ya. Ben oraya sisleyip çanta kuracaktım ama her attığım bir sise bir tane flash geldi abi oradan. Hiçbir şey yapamadım o yüzden. Abi dur o da gitmiş. Castle olayım. Bir de tel koyayım. Hadi bakalım.
Pulse'u merak ettim ya.
Pulse. Pulse. Mete abinin elektrik gitti. Aa hoş geldiniz. Bende elektrik var ama bende de mi gider? Mete abinin yayını GG. Hoş bulduk. Ben gitmem herhalde. Daha burada da ortam iyiymiş. Hoş geldin. Arkadaşlar bugün inşallah biliyorsunuz Razer ürünleri kullanmak için yoğun bir şeyim var.
Merhaba.
Çabam var.
Yelek koydum, yelek.
Alırız. Razer ürün yelpazemi biraz genişletmeyi umuyorum artık önümüzdeki haftalarda. İnşallah işler yolunda giderse.
Allah.
Aa dur dur, benim odam vardı şurada, dur. Şurası.
Drone geldi.
<clears throat>
Bizim armor'ımız nerede? Boşluk. Koymadın değil mi?
Arkamda. Arkamda burada bak iki tane var.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni
Ha tamam.
Zıplayayım mı?
gelenler.
Zıplanmıyor.
Teşekkür. Görmedim.
Ay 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 ay, camı kapamayı unuttum. Allah kahretsin.
Hangi cam?
Şurayı kapatayım. Abi şeyi ya. Bizden biri camı kırdı. Kim o? Kartakur. Abi şeyi vardı bende de. Castle oldum ya, camları kapamayı unuttum.
Ha.
Metin, Mehmet, Yeşil Elma hoş geldiniz. Yeni takipçiler. Abi herkes her yeri kırıyor ya. Ben anlamadım ki bu nasıl bir iş. Takip butonuna basmayalım. Basmayalım değil, <laughs> basalım. Basmayanları uyaralım. Esprinin ortasında.
Ha burada.
Neredesin?
Breach charge koymuştu. Buraya aldım breach charge'ı. Burada.
Nice. Hoş geldiniz arkadaşlar. Mete abinin elektriği gitti, yayın kesildi. Oluyor böyle. Vay boşluk.
Ya açılış benden hocam.
Hey adam.
Sıra sende ya.
Adam kill aldı be. Aa dur, ben şunu kırmadım. En sevdiğim şey.
Abi Pulse'u fazla nerflemiş olabilirler mi?
Abi 13 metreydi, 9'a indi. Yani %35-40 falan düştü yani. Yanlış mı hesaplıyorum?
Abi adam görmüyorum ben.
13'te 4, %33'ten bir tık fazla.
Ha gördüm.
%35 ile 40 arası. Rocket League oynamıyorum artık.
Ha, çatıda yürüyor şu an.
Rocket League'i bıraktım. Ya o tahtaları biz mi açtık öyle oraya? Camları. Çıkamıyorum ben oraya.
Bir tanesi breach charge şey yaptım da Kartakur'un olduğu tarafı.
Allah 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 Allah. Hah. İşte o camları açarsanız ölürsünüz abi. O camları açmayacaksınız. Bence bir tanesini Kartakur açtı.
Evet Kartakur açtı zaten. Büyük olanı.
Niye gerek var? Ne gerek var? Şimdi şurayı açacaklar. Hiçbir şey yapamayacağız. Sağdan da çünkü ateş hattında olacağız.
Bakıyorum ben de.
Çatıda adam çatıda.
Bir ateş oluyor.
Bize yakın değil şu an.
Aa şurası da açıkmış. Allah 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 Allah.
Mouse'un oraya basmaktan parmağım ağrıdı. Bir yeri kırdılar.
Burası ne zaman açıldı abi? Senin olduğun kat. Orada adam var mı boşluk?
Var üst kattaydı.
Üst kat olamaz abi. Onun üstünde ben varım şu an.
Abi çatı bak.
Burada adam var.
Nerede?
Burada. İşaretledim.
Boşluk seni nereden aldı?
Çatıdan.
Oğlum çatı neresi?
Binanın çatısı teras. Hani sucukları kurutuyorsun, biber kurutuyorsun.
Ha, senin bir üst.
Buradaki adam yok oldu abi.
Tamam, senin bir üst.
Hah, burada, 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 burada. Burada.
Kamera gitti, kamera gitti. Üst kata geliyor bir tane. Tellerden sesi geliyor adamın.
Merdivenden geliyor.
Dur kaşındım. Realistik modu ben yayında bir kere oynadım, baydı.
Koridorda.
Aynen. Abi bak orayı taradı kaçtı Mr. Okan şimdi ya.
Yanındaki cam kırıldı.
Aa, Shanibo zor öldü. Kim o kaşıkla bir şey ya?
Abi adam görmedim ya.
Başka bir şansı yoktu Vigilant'ın. Oradan girmek zorundaydı. Zaman bitiyor diye ve öldü. Mete abinin yayın kesildiği 127 kişi olduk. Demek ki Mete ile beni ortak izleyen bir 30 kişi varmış. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Niye gelmiyorsunuz? Mete izliyorsunuz, beni niye izlemiyorsunuz? Mete'yi 1000 kişi izliyordu herhalde tahminimce yani. Bunu genelde 1000 açıyor. Kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sevgili izleyicilerim. Ki yayın açtığımda haberiniz olsun. Bu arada bu ay boyunca bağış yapan herkese teşekkürler. Normalde bu bağış hedefini ben koymazdım. Koyduğumda da biraz yüksek koyardım. Denemek için ve tutmazdı. En az hiç bu kadar yaklaşmamıştık. Dolması mühim değil. Yaklaşmak da iyi yani bu şeye. Tabii ki aylık harcamalarımın, masraflarımın o kadar olduğu anlamına gelmiyor ama zaten abartmaya da gerek yok. Kira parası alacak halimiz yok oradan. Değil mi?
Ev alacaktık, söz vermiştin.
Ya yavaş yavaş işte. Her ay böyle gelse mortgage, Allah. Mortgage'dan falan belki.
Miami'den dedin havuzlu villamıza oturacağız dedin. Boşluk dedin.
Ama zaman vermedim. Allah, zaman vermedim. <laughs> Boşluk abinin adı ne? Çok merak ediyorum. Boşluk abinizin gerçek adı arkadaşlar Abdülkerim.
Çok iyi.
Hatta bilmeyenler ön ismiyle söyleyeyim. Öncü Abdülkerim.
Önce attık.
Yahu niye çalıyorsunuz elimden onu?
Ne, kamerayı mı?
Evet. Neyse öbürünü aldım ben.
Şimdi.
Abi ta öbür taraftalar. Oraya çıkana kadar ömür bitecek. Ben de para kalktım gidiyorum.
Alt katta tuzak var ha.
Aldır uldur aldır uldur. Aldır uldur aldır uldur. Şurada bir tane daha kamera yok muydu?
Şuraya çıkamıyor muyum ya?
Tek.
Üzdü.
Şurada bir kamera daha yok muydu ya? Yanlış mı hatırlıyorum? Bakayım. Belki de vardı da hatırlamıyorum, bulamadım. Mr. Legal, Motkus, Boom Chick, Kavo. Sanırım doğru okudum.
Ben buralara niye çıkamıyorum ya? Böyle olamaz.
Oğlum sarkarken düşüyordum. Benim o drone nereye düştü ya? Hah. Senin yanından drone'umu geçirdim. Arkandan içeri girdim. Kimse var mı diye bakıyorum, yok.
Yok mu içeride?
Mutfak. Mutfak boş abi. Hemen mutfağın karşısına bakan biri var ama. Allah, ben niye buraya çıktım ya?
Ama burada kapan varmış. İyi ki söyledin Şefik abi, sağ ol.
Ha, ben oradan gireceğini düşünmedim ya. Pardon. Dur bakayım.
Sen boş deyince gireyim dedim.
Şey
Sağındaki odaya girebilirsin. Sağındaki oda boş. Sağındaki oda bomboş.
adamlar geziyor. Geziyor bak. Başka katlarda.
Sağındaki oda bomboş. Aynen.
Tamam.
Gelen giden yok. Çanta sende mi?
Değil.
Bende mi? Değil.
Bende mi?
Biri geliyorsa söylerim abi.
Hayır, Okan'da.
Ah, kameramı kırdı biri. Biri kameramı kırdı abi.
Tamam.
Dikkat et.
Arkamdan gelecek mi diye bekliyorum da.
Güzel.
Helal be.
Neler oluyor orada ya? Vay be, bitti.
Vay be. Adamı kestiler la.
Bu ne abi? Ne oldu öyle ya?
Çok hızlı oldu abi. Ben bile adam bıçakladım, düşün. Yalnız o beni yaralayıp sorgulayacak diye çok <laughs> korktum.
Vay.
Tıt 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 tıt. Beyler, Steam'de her mağazayı açtığımda reklam çıkıyor. Nasıl ya? Steam'de reklam yok ki. Nasıl Steam'de reklam çıkıyor?
Videodan bahsediyor olmasın?
Steam'deki reklamda da video çıkmaz ki. Steam'de.
Steam'de. Ha evet çıkmaz. Ne diyorsun sen?
Fena kill almadım ya. Ya ne diyorsunuz ya?
Ya ne biçim konu?
Ben de adam vuramadım ya.
Ya şu takılma galiba birazcık var arkadaşlar. Bakın şu an mouse çeviriyorum. Yok gibi ama bu <clears throat> HD60 Pro'da oluyordu. O yüzden HD60'a geçtim. Yine olursa artık bir gün Razer Ripsaw'a geçerim. Yani düzeltmek için. İğrenç bir problem çünkü. Şunu bir kıralım.
Doktoru nasıl kullanıyorum ben? Mouse'un ortası.
Mouse'un orta tuşuyla aynen silahını çıkarıyorsun.
Hı.
Birine vurduğun zaman iyileşiyor onunla.
Ha.
İyileşiyor derken yani yerde yaralıysa kalkıyor. Can doldurmuyor.
Ha ben de onu sordum.
Sen yaralıysan seni de kaldırır. Şey, yerde yatıyorsan. Kendine vurabiliyorsun.
Abi bir yerde drone var. Şu an ben onu taktım. Nerede o?
Burada bir tane var. Aldım bir tane ama.
Yani Allah. Kapamayın. Kapamayın. Hayır. Kaçıl. Çekil.
Abi ben kapatıyordum bir yer.
Ya kartı kur. Bitirdin abi, bitirdin. Bütün şeyi bitirdin. Adam geldi oradan. Kapatamadım işte. Camın önü, abi cam da açık kaldı ya. Aman ya. Üf. Abi bir müsaade edin ya. Kırmışım demek ki, atacağım oradan. Ta nereye gitmiş abi bir de.
Tamam. Güzel güzel, sıkıntı yok.
Abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Adamları ana koridordan sokarsanız sıkıntı yok.
Aa.
Camdan sokarsanız var. Ona göre.
Dur bırakın hiç.
Allah'ım ya. Nereden vurdu beni? Yerini görmedim ya. Ayşe nereden çıktın sen Ayşe? Arkamdan gelmiş. Tüh.
Bir tanesi burada. Direkt önünüzde kapıda.
Nerede?
Öldü.
Bir tanesi aşağıda otopark var ya. Oradan geliyor. Ayşe.
Oğlum buraya geldi direkt ya. Biri bir...
Nerede?
Peki. Abi ayağım gözüküyor ya. Üf, hayret bir şey. Mutfakta bir tanesi şurada abi. İşaretledim. Mutfağın camında bir tanesi ama.
Nerede?
Dur sana bakamıyorum abi. Ha, çok güzel. Sen neredesin?
Merdiven.
Merdivenden aşağı indim.
Sesi geliyor abi.
Hı hı.
Üstünde galiba senin o.
Emin olamadım. Şu şey siniklemem dolsun diye bekliyorum.
Ha. Bayağı haldır uldur çıktı çünkü sesi.
Solumda.
Ne oldu lan?
Hı?
Koş koş koş.
Interrogate diyorum, şey yapıyorum.
Yürü be.
Söylüyor. Tamam.
Allah.
Buradalar.
Nerede abi son adam?
Bak şurada.
Ha. Aynen. Dışarıda galiba o abi.
Aynen.
Dışarıdan sarkarak alan o muydu beni? Dur çıkmayın Blackbeard.
Büyük ihtimal abi.
Umut Şahin hoş geldin. Kameralara bakılan telefona sıksana bir. Alttan ayağını görür yalnız merdiven çıkarsa. Dikkat et.
Çatıdadır dedim ama.
Bence bambaşka bir yerden deneyecek. İfşa olduğu için.
Olabilir.
Yayın yapsın ifşa olsun.
Abi senin o olduğun kamerayı ben görebiliyorum zaten. Senin olduğun koridorları ben net görüyorum. Sen oraya bakma.
Ben mi?
Aha. Orada iki tane kamera koymuşum hatta. Bir değil iki.
Tamam.
Oradan gelmiyor kesin.
Benim olduğum yerden mi şu an?
Demin bak kırdığın kapıdan falan gelmiyor. Mr. Okan aldı. Vay be.
Aynen.
Vay be.
Kuzey cephesi şiş kebap demiş.
Camdan nasıl girmiş adam ya?
Aa nasıl atlamışlar? Vay.
Vay zafer.
Vay vay vay. Tebrikler herkese. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.